Şirket yeni teknolojiyi duyurdu ve elektrikli bir aracı neredeyse benzinli bir arabayı doldurmak kadar hızlı şarj edebileceğini iddia etti. Mart iki bin yirmi beşte Seul'ün parlak ışıkları altında B Y D sadece iki yeni otomobili tanıtmakla kalmadı. O kadar verimli ve o kadar ileri teknolojiyi gözler önüne serdi ki tüm otomotiv dünyasında yankı uyandırdı. Kademeli iyileştirme beklentilerini unutun. Bu bir virgül beş litrelik benzinli motoru B Y D'nin meşhur Blade bataryasıyla desteklenen güçlü bir elektrik motoruyla birleştiren beşinci nesil bir hibrit sistemdi. Kağıt üzerinde rakamlar gerçek dışı görünüyor. Yolda onları görmezden gelmek daha da zor ve sizi tek bir depoyla New York'tan Miami'ye götürüp geri getirebilecek kadar geniş bir menzile sahip oldukları için soru artık B Y D'nin eski muadillerine meydan okuyup okumayacağı değil, onları durdurabilecek birinin olup olmadığı. Odayı sallayan bir lansman. Mart iki bin yirmi beş etkinliği içerik eksikliğini gizlemek için tasarlanmış gösterişli bir pazarlama gösterisi değildi. Hesaplı, titiz ve teknik ayrıntılarla doluydu. Çin L D M I ve Seal altı D M I sahnede zarif bir şekilde dururken tasarımları sade ama inkar edilemez derecede moderndi. Ancak sakin dış görünüşlerinin altında asıl hikaye yatıyordu: D M beş hibrit sistemi. Öne çıkan özellik sadece performans değil, menzildi. Tek bir depoyla bin kilometreden fazla yol kat etmek. Bu özellikle hibrit segmentinde normalde hayallere ayrılmış bir alan. Sektörün deneyimli isimleri iddia edilen şeyin boyutunu anlayarak bakıştılar. Bu sistem konfigürasyona bağlı olarak yüz altmış bir veya iki yüz on beş beygir gücü üreten bir benzinli motorla destekleniyordu. Ancak asıl harikası bu motorun elektrikli tahrikle nasıl uyum içinde çalıştığıydı. yüzde kırk altı virgül sıfır altılık termal verimlilik oranı, teknik bir kılavuza gömülü bir cümle gibi görünse de tarihi bir değeri temsil ediyor. Daha önce hiçbir benzinli motor böylesi rakamlara ulaşmamıştı. Bu alanda genellikle dokunulmaz kabul edilen Toyota bile tedirginlik içindeydi. Formula bir seviyesindeki yakıt verimliliği lüks araçlara değil, tüketici araçlarına da girmişti. B Y D buraya şans eseri veya ani bir ilhamla gelmedi. Bu buluşa giden yıllar aralıksız yatırımlarla geçti. Pahalı reklam kampanyalarıyla manşetlere çıkmak yerine yüz yirmi bin mühendisten oluşan bir ağ kurdular, üretim kapasitelerini kıtalar arasında genişlettiler ve tek tek bileşenleri neredeyse mekanik mükemmelliğe ulaşana kadar geliştirdiler. Gürültü yerine derinlik stratejisiydi ve iki bin yirmi beşte meyvesini verdi. Fiyatlandırma sektörün beklentilerine ikinci darbe oldu. Yaklaşık on üç bin dolardan başlayan fiyatlarla Çin L D M I ve Seal altı D M I rakiplerinin çok daha fazlasına çok daha az teklif verdiği pazarlara girdi. Rakipler hala üretim maliyetlerini tartışırken B Y D çoktan teslimata başlamıştı.
Satış rakamları açıklandığında yıl içinde dört virgül üç milyondan fazla araç satıldığında başarılarının boyutu inkar edilemez hale geldi. Bu bölgesel bir zafer veya kısa süreli bir yükseliş değildi. Gerçek zamanlı bir endüstriyel değişimdi ve merkezinde kuralları baştan yazan bir motor vardı. Peki B Y D yarış teknolojisiyle rekabet edebilecek kadar verimli bir içten yanmalı motoru nasıl yarattı? Ve neden başka hiçbir otomobil üreticisi onunla boy ölçüşemedi? Cevap gelenekleri altüst eden o kadar hassas mühendislik seçimlerinde yatıyor. Verimliliği yeniden tanımlayan motor. B Y D'nin beşinci nesil hibrit motorunun önemini anlamak için öncelikle çoğu benzinli motorun ne kadar enerji israf ettiğini anlamanız gerekir. Geleneksel bir tasarımda yakıt enerjisinin yarısından fazlası ısı olarak kaybolur ve egzoz gazları ve soğutma sistemleri aracılığıyla yayılır. Bu verimsizlik onlarca yıldır kaçınılmaz bir gerçeklik, her tekerlek döndüğünde ödenen bir tür mekanik vergi olarak kabul edildi. B Y D bunu kabul etmeyi reddetti. D M beş sisteminin kalbinde kağıt üzerinde aldatıcı derecede mütevazı görünen bir virgül beş litrelik bir benzinli motor yer alıyor. Verimlilik odaklı versiyon için yüz altmış bir beygir, daha dinamik bir hızlanma isteyenler içinse iki yüz on beş beygir güç üretiyor. Bu rakamlar tek başına manşetlere çıkmayabilir. Ancak bu motor B Y D'nin güçlü elektrik motoruyla eşleştirilip hibrit mimarisine entegre edildiğinde olağanüstü bir şey ortaya çıkıyor. Atılım yüzde kırk altı virgül altılık bir termal verimliliktir. Bu Toyota'nın uzun süredir belirlediği standart ölçütü aşan ve Formula bir yarışlarında elde edilen en iyi değerlere tehlikeli bir şekilde yaklaşan yüksek bir rakamdır. Bunu başarmak için egzotik yakıtlar veya deneysel prototipler gerekmiyordu. B Y D bunu seri üretime hazır mühendislikle başardı. Bu gerçek bile yüzde birin kesirleriyle ölçülen kademeli iyileştirmelere alışkın bir sektörü tedirgin etmeye yeter. İşin sırrı uyum içinde çalışan karmaşık bir teknoloji karışımında yatıyor. on altı virgül birlik bir sıkıştırma oranı her yanma çevriminden elde edilen gücün son damlasına kadar kullanılmasını sağlar. Bölünmüş soğutma sistemleri motor bileşenlerinin ideal sıcaklıklarında çalışmasını sağlayarak enerji israfını azaltır. Hassas yanma kontrolü yakıt hava karışımında ve ateşleme zamanlamasında gerçek zamanlı mikroskobik ayarlamalara olanak tanır. Minimum iç sürtünme ise üretilen gücün hareketli parçalar tarafından emilmek yerine tekerleklere ulaşmasını sağlar. Pratikte bu hibrit akü bitse bile aracın galon başına seksen milin üzerinde yakıt ekonomisi sağlamaya devam edeceği anlamına geliyor. Sürücüler için bu benzin istasyonunda daha az durma ve daha kesintisiz yolculuklar anlamına geliyor. Otomobil üreticileri içinse bu bir uyarı niteliğinde. Verimliliği devrim niteliğinde değiştirecek teknolojinin onu yeterince ileriye taşıyacak birini bekleyerek göz önünde durduğunun kanıtı ve B Y D bunu bilerek yaptı. İşte B Y D'nin tezgahı. İşte B Y D Sea Lion yedi.
Mühendisleri manşetlere konu olacak hızlanma sürelerinin veya rekor kıran azami hızların peşinde koşmadı. Sadece birkaç niş sürücü için değil, milyonlarca sürücü için mantıklı olacak bir performans, ekonomi ve dayanıklılık dengesi hedeflediler. Bu uzun otoyollarda olduğu kadar dur kalk şehir trafiğinde de başarılı olabilecek ve aynı zamanda benzin kullanımını en aza indirmek için elektrikli sürüşle sorunsuz bir şekilde entegre olabilecek bir motor tasarlamak anlamına geliyordu. Ancak bu motor hikayenin sadece bir parçası. B Y D otomobilleri için sadece daha verimli bir kalp üretmekle kalmadı. Tüm hibrit sisteminin nasıl davranması gerektiğini de yeniden düşündü. Çoğu hibrit araçta benzinli motor başroldedir ve elektrik motoru ara sıra devreye girerek yardımcı olur. B Y D bu ilişkiyi tersine çevirerek elektrik motorunu birincil sürücü haline getirirken, benzinli motorun yalnızca gerektiğinde devreye girerek destek görevi görmesini sağladı. Önceliklerdeki bu değişim aracın hissiyatı ve çalışma verimliliğiyle ilgili her şeyi değiştirdi. Sonuç zahmetsizce akıcı ve şaşırtıcı derecede sessiz bir sürüş deneyimi. Ama bu sadece başlangıç. Çünkü B Y D'nin motoru verimlilik kurallarını yeniden yazmış olsa da asıl kozları bambaşka bir şey, dünyanın piller hakkındaki düşünce tarzını şimdiden değiştirmeye başlayan bir teknoloji. Blade akü avantajı. Elektrikli araç dünyasında akü yalnızca bir enerji kaynağından çok daha fazlasıdır. Her şeyin üzerine inşa edildiği temeldir. Üreticiler yıllarca menzil, maliyet, güvenlik ve uzun ömür arasında denge kurmakta zorlandılar. Çoğu zaman bir alanda üstünlük sağlarken başka bir alanda büyük tavizler verdiler. B Y D'nin bu soruna çözümü mevcut tasarımlarda kademeli değişiklikler yapmak değil, tamamen yeni bir şey yaratmaktı: Blade Battery. İlk bakışta bu isim bir pazarlama hamlesi gibi görünse de aslında doğrudan tasarımından geliyor. B Y D aralarında boşluk bırakan hacimli kutu şeklindeki hücreler yerine yan yana dizilmiş bir sıra kanadı andıran uzun ve ince hücreler geliştirdi. Bu düzenleme, pil takımının içindeki ölü alanı önemli ölçüde azaltarak, pil takımının kendisini büyütmeden enerji yoğunluğunu yüzde elliye kadar arttırıyor. Bu yapısal yenilik aynı zamanda pili aracın şasisinin bir parçası haline getirerek sağlamlık ve dengeyi artırıyor. Daha güçlü bir yapı, daha iyi yol tutuşu ve gelişmiş çarpışma güvenliği anlamına gelir. Blade Battery'yi sadece bir enerji çözümü olmaktan çıkarıp aracın performans ve koruma sistemlerinin ayrılmaz bir parçası haline getirir. Ancak Blade Battery'yi asıl farklı kılan şey güvenliktir. Lityum-iyon piller aşırı ısınmaya, yangınlara ve hatta patlamalara neden olabilen tehlikeli bir zincirleme reaksiyon olan termal kaçaklarla uzun süredir boğuşuyor. B Y D'nin metal bir çivinin doğrudan hücreye çakıldığı acımasız çivi delme testlerinde çoğu pil şiddetli tepki veriyor.
Bugün hemen yanımda duran B Y D Shark Hibrit pil paketine bakacağız. Blade Battery serin, sakin ve hareketsiz kalır. Ateş yok, duman yok, kimyasal salınım yok. Bu birçok rakibin tercih ettiği nikel, kobalt, manganez karışımlarından doğası gereği daha kararlı olan lityum iyon fosfat kimyası kullanılarak elde edilir. Bu kararlılığın bir diğer önemli avantajı da uzun ömürlü olmasıdır. Blade Battery üç bin tam şarj döngüsünden sonra bile orijinal kapasitesinin yüzde doksanını korur. Tipik bir sürücü için bu gözle görülür bir bozulma olmadan on yıldan fazla kullanım anlamına gelir. Hem değiştirme maliyetlerini hem de çevresel atıkları azaltır. Lityum iyon fosfat, kobalt veya nikelden daha bol ve jeopolitik açıdan daha az riskli olduğundan B Y D'nin tedarik zinciri daha istikrarlı, etik açıdan daha az sorunlu ve fiyat şoklarına karşı daha az savunmasızdır. Şarj hızı Blade Battery'nin başarılı olduğu bir diğer alandır. Kimyası ve soğutma tasarımı aşırı ısınmadan daha hızlı şarj imkanı sunarak şarj istasyonuna bağlı kalma süresini kısaltır ve yolda daha fazla zaman geçirmenizi sağlar. Günlük yaşam içinde benzersiz bir hibrit esneklik sunar. D M beş sistemiyle okul gezileri, alışverişler, işe gidip gelmeler gibi birçok kısa yolculuk tamamen elektrikle gerçekleştirilebilir ve benzinli motor devre dışı kalır. Bu Blade Battery'nin enerjiyi verimli bir şekilde depolamakla kalmayıp sürüş alışkanlıklarını aktif olarak yeniden şekillendirerek daha önce hiç elektrikli araç sahibi olmamış sürücüler için elektrifikasyona geçişi sorunsuz hale getirdiği anlamına geliyor. Ancak Blade Battery'nin belki de en önemli etkisi stratejik. Güvenlik, verimlilik ve uzun ömürlülüğü tek bir pakette çözen B Y D tüketicilerin ve rakiplerin elektrikli araçların yaygınlaşmasını geciktirmek için kullandıkları en büyük bahanelerden bazılarını etkili bir şekilde ortadan kaldırdı. Elektrikli araç altyapısının hala gelişmekte olduğu pazarlarda bataryanın uzun ömrü ve hibrit entegrasyonu sürücülerin menzil kaygısı veya erken aşınma korkusu olmadan yeni teknolojileri benimseyebilecekleri anlamına geliyor. Devrim niteliğindeki bir motor ve sektör lideri bir bataryayla bile B Y D'nin vizyonu daha da ileri gidiyor. Çünkü onların gözünde gerçekten modern bir araç sadece verimli veya güvenli değil, aynı zamanda akıllıdır ve arabalarına düşünmeyi öğretme biçimleri onlara sürüşü öğretme biçimleri kadar çığır açıcıdır. Makinenin arkasındaki beyin güçlü bir hibrit sistem ve sektör lideri bir batarya tasarlamak, denklemin sadece bir parçası. B Y D'nin gözünde modern bir otomobil gelişmiş bileşenlerin bir araya gelmesinden daha fazlası olmalı. Gerçek zamanlı olarak düşünebilen, uyum sağlayabilen ve yolcularını koruyabilen uyumlu ve akıllı bir organizma olmalı. B Y D'nin merkezi araç mimarisi olan Shuangqi'nin ardındaki felsefe budur. Geleneksel otomobillerde frenlemeden klima kontrolüne kadar her şeyi kontrol eden elektronik sistemler düzinelerce bağımsız modüle dağılmıştır.
Her birinin kendi işlemcisi, yazılımı ve kablolaması vardır. Bu da sistemler arasındaki iletişimin yavaş ve verimsiz olabileceği anlamına gelir. Xuanji kontrolü tek ve yüksek hızlı bir çekirdekte birleştirerek bu parçalanmayı ortadan kaldırır. Bu birleşik beyin motoru, elektrik motorunu, sensörleri, kameraları, frenleri ve güvenlik sistemlerini sürekli iletişim halinde olan tek bir ağda birleştirir. Bu yaklaşımın avantajı mikrosaniyelerle ölçülür. Sürücü bir tehlikeden kaçınmak için ani fren yaptığında, Xuanji güç dağıtımını, A B S'yi ve denge kontrolünü birden fazla sistemin veri alışverişini beklemeden anında koordine edebilir. Aynı duyarlılık, direksiyon ayarları, gaz kelebeği modülasyonu ve hatta adaptif süspansiyon ayarları için de geçerlidir. Pratikte bu bir kazadan kıl payı kurtulmak ile zamanında tepki verememek arasındaki farktır. Ancak Xuanji'nin zekası statik değil. B Y D'nin DeepSeek yapay zekası tarafından desteklenen sistem her yolculuktan öğreniyor. Sistem aracın sensörlerinden sürekli veri topluyor ve enerji kullanımını, fren kuvvetini ve hatta parça bakım programlarını nasıl yönettiğini ayarlıyor. Belirli bir sürücü şehir içi trafiğinde agresif bir şekilde hızlanma eğilimindeyse Xuanji performansı düşürmeden verimliliği korumak için güç dağıtımını uyarlar. Bir bölgedeki yol koşulları sürekli olarak kötüyse süspansiyon ve çekiş kontrolünü buna göre optimize edebilir. Bu uyarlanabilirlik B Y D'nin geniş bağlantılı araç ağıyla daha da artar. Yollarda milyonlarca B Y D aracı anonimleştirilmiş verileri şirkete geri gönderirken yapay zeka rakiplerinin erişemeyeceği bir hızda eğitilip geliştiriliyor. Bir şehirdeki yağmurlu bir gün dünyanın diğer ucundaki araçlara anında uygulanabilen dersler veriyor. Kırsal bir ildeki çukur tespiti hafta sonuna kadar uzak bir şehir pazarında sürüş kalitesini artırabiliyor. Kablosuz güncellemeler Xuanji'nin gelişiminin asla durmamasını sağlar. Zamanla yeni özellikler ve güvenlik iyileştirmeleri kazanan bir akıllı telefon gibi B Y D araçları da bir servis merkezine gitmeden performans artışı, gelişmiş güvenlik algoritmaları veya tamamen yeni sürücü destek özellikleri alabilir. Bu aracı geleceğe hazırlamakla kalmaz, aynı zamanda otomotiv dünyasında nadir görülen bir sürücü ve üretici güveni de oluşturur. Ancak Xuanji teknoloji için teknoloji odaklı bir şirket değil. Amacı sürüşü daha güvenli, daha akıcı ve daha verimli hale getirmek için son derece pratik. Birçok üreticinin dijital mimariyi hala önemsiz bir şey olarak gördüğü bir sektörde B Y D bunu araçlarının temeli haline getirdi. Sürüşün her aşamasını dikkat çekmeden yöneten ve sürücünün yolculuğun tadını çıkarmasını sağlayan görünmez bir ortak. Xuanji, otomobilin zihnini temsil etse de B Y D'nin hedefleri bununla sınırlı değil. Çünkü vizyonlarının bir sonraki adımı bu zihne kendi başına hareket etme yeteneği kazandırarak pratik ve erişilebilir bir özerklik çağını başlatmak. DePilot ile otonom sürüşe geçiş. Birçok otomobil üreticisi otonom sürüşten uzak bir dönüm noktası olarak bahsederken B Y D bunu hali hazırda devam eden aktif bir proje olarak görüyor. DePilot sistemleri bir araştırma tesisinde kilitli bir prototip değil, birden fazla üretim modelinde hali hazırda kullanılan tamamen işlevsel bir otonom ve yarı otonom yetenekler paketidir.
DiPilot'un kalbinde gerçek dünyadaki sürüş kaosunu yorumlamak üzere eğitilmiş bir makine öğrenimi sistemi olan DeepSeek R, bir sinir ağı yer alır. Katı talimatları izleyen kural tabanlı sürücü destek programlarının aksine DeepSeek R, bir daha çok insan gibi düşünmek üzere tasarlanmıştır. Hava durumu, trafik akışı, yol yüzeyi ve sürücü davranışları gibi birden fazla değişkeni aynı anda değerlendirip saniyenin çok kısa bir kısmında nasıl hareket edeceğine karar verebilir. Sistem farklı araç segmentlerine ve müşteri ihtiyaçlarına uyacak şekilde kademeli olarak tasarlanmıştır. Giriş seviyesi otomobillere yönelik DiPilot yüz, adaptif hız sabitleyici şerit takip sistemi ve otomatik acil frenleme sunar. DiPilot üç yüz gelişmiş navigasyon tabanlı otopilot akıllı şerit değiştirme ve kendi kendine park etme işlevlerini de içerecek şekilde yeteneklerini genişletiyor. En üstte ise otopilotta yüksek hızlı navigasyon haritalanmış otoyollarda yüzlerce kilometre boyunca eller serbest sürüş ve sürücü müdahalesi olmadan aracı kayıtlı konumuna geri getirebilen hafıza tabanlı park etme özellikleri sunan DiPilot altı yüz yer alıyor. B Y D'nin yaklaşımını benzersiz kılan şey bu özelliklerin yalnızca lüks alıcılara özgü olmaması. on bin doların altındaki bütçe dostu modeller bile diğer otomobil üreticilerinin yüksek fiyatlar talep ettiği teknolojiyi demokratikleştirerek belirli bir düzeyde DiPilot işlevselliğine erişebiliyor. Bu sistemin arkasındaki geliştirme süreci amansız. B Y D DiPilot'un performansını iyileştirmek için beş binden fazla mühendis istihdam ediyor. Şirketin küresel filosu her gün yetmiş iki milyon kilometre sürüş verisi üretiyor. Bir aracın karşılaştığı her beklenmedik yaya geçidi, ani şerit kapatma veya olağan dışı hava durumu tüm ağ için bir öğrenme fırsatına dönüşüyor. Bu sürekli geri bildirim döngüsü, DiPilot'un geleneksel yazılımların ulaşamayacağı bir hızda gelişmesini sağlıyor. B Y D araçları satıldıkça sistem daha hızlı gelişerek her geçen yıl büyüyen bir rekabet avantajı yaratıyor. Göz sadece daha hızlı tepki vermekle kalmıyor, aynı zamanda öngörüyor da. Trafik düzeni ileride potansiyel bir tehlike olduğunu gösteriyorsa, DiPilot sürücü bir riskin varlığını fark etmeden önce hızı ve konumu ayarlıyor. Güvenlik sistemin önceliği olmaya devam ediyor. Şiddetli yağmurda kameralar zorlanabileceğinden DiPilot radar ve ultrasonik sensörlere yöneliyor. Parlak parlamalarda ise doğruluğu korumak için gölge haritalama ve kızılötesi destekten yararlanıyor. Bu sensör modları arasındaki geçiş kusursuzdur ve kapsama alanında veya kontrolde herhangi bir kesinti yaşanmamasını sağlar. Pratikte DiPilot sürücünün yerini tamamen almakla değil, sürüşün en tehlikeli unsurları olan yorgunluk, dikkat dağınıklığı ve gecikmiş tepki sürelerini ortadan kaldırmakla ilgilidir. Uzun yolculukların yarattığı zihinsel yorgunluğu azaltarak ve karmaşık trafik koşullarında yardımcı olarak sürücülerin tetikte ve kendinden emin kalmalarını sağlar. B Y D sisteminin güzelliği Shuangji mimarisiyle son derece doğal bir şekilde bütünleşmesidir. Aracın performansını yöneten aynı birleşik beyin otonom işlevleri de düzenliyor. Yani karar alma ve uygulama arasında hiçbir gecikme olmuyor.
Bu sıkı entegrasyon aracın harekete geçmeye karar verdiğinde anında harekete geçmesini sağlıyor. B Y D'nin mühendislik zeka ve otomasyon alanındaki tüm atılımlarına rağmen bulmacanın bir parçası daha var. Tüm bunları fiyatları aşmayacak şekilde erişilebilir kılma yeteneği. Şirketin en çığır açan avantajı tam da burada yatıyor, ödün vermeden uygun fiyat. B Y D'nin beşinci nesil hibrit sisteminin ardındaki tüm teknoloji ve mühendislik harikasına rağmen ortalama bir sürücünün erişemeyeceği bir fiyata sahip olsaydı bunların hiçbiri önemli olmazdı. İşte tam da bu noktada B Y D'nin stratejisi gerçekten çığır açıcı hale geliyor. B Y D lüks fiyat etiketlerini haklı çıkarmak için inovasyonu kullanmak yerine gelişmiş teknolojiyi kitle pazarına yönelik bir ürüne dönüştürdü. Araçları genellikle Tesla gibi rakiplerinin benzer modellerinden yüzde on beş daha ucuza gelirken lüks marka standartlarıyla rekabet eden, hatta onları aşan özellikler sunuyor. on bin doların altında fiyatlandırılan bütçe dostu modelleri bile hibrit güç aktarma organları, gelişmiş sürücü destek sistemi ve Blade bataryasının dayanıklılığını içeriyor. Bu kombinasyon alıcıları neden başka bir yerde daha azına daha fazla ödeyeceklerini sorgulamaya itiyor. Bu erişilebilirlik tesadüfi değil. B Y D'nin dikey entegrasyonu pilleri, motorları ve kontrol sistemlerini kendi bünyesinde üretmesine olanak tanıyarak, kaliteden ödün vermeden maliyetleri düşürüyor. Çin'deki devlet sübvansiyonları üretimlerini hızla ölçeklendirmelerine olanak tanıyarak, rakiplerinin kendi kâr marjlarını düşürmeden sadece fiyat üzerinden rekabet etmelerini neredeyse imkansız hale getirdi. Ancak bu agresif uygun fiyat politikası siyasi tepkilere yol açtı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ağır gümrük vergileri ve Avrupa Birliği'ndeki yeni ithalat vergileri B Y D'nin kilit batı pazarlarındaki büyümesini yavaşlatma tehdidinde bulunuyor. Ancak bu engellere rağmen B Y D'nin Asya ve gelişmekte olan pazarlardaki hakimiyeti ivmesinin devam etmesini sağlıyor. B Y D sadece otomobil satmıyor. Mobilitenin geleceğinin sadece zenginlerle sınırlı olmaması gerektiği fikrini satıyor. B Y D'nin beşinci nesil hibrit teknolojisi otomotiv endüstrisinde atılmış bir adımdan çok daha fazlası. Kuralların yeniden şekillendirilmesi söz konusu. Eşsiz verimlilik, akıllı mimari pratik, özerklik ve çığır açan fiyatlandırma ile B Y D dünya standartlarında mühendisliğin hem yenilikçi hem de uygun fiyatlı olabileceğini kanıtladı. iki bin yirmi beşte bunu başarabilirlerse önümüzdeki beş yılda neler olabileceğini bir düşünün. Küresel mobilitede baskın güç olabilirler mi? Düşüncelerinizi aşağıda bizimle paylaşın. Sektörü sarsan bu teknolojiye derinlemesine bir bakış atmayı beğendiyseniz beğenin, abone olun ve bildirimleri açın. Böylece bir sonraki gelişmeleri asla kaçırmayın.